Evet arkadaşlar, projemize geçmeden önceki son bu videomuzda ise Entity Framework kullanarak S Q L'e kendi T S Q L sorgularımızı nasıl gönderebiliriz? Bunu inceleyeceğiz. Bazen Entity Framework'ün içerisinde T S Q L komutlarını göndermek gerekebiliyor. Çok basit zaten bir yolu var bunun. Bundan da bahsedip Entity Framework Database First eğitimini tamamlayıp proje kısmına geçiyor olacağız. Şöyle yazalım. Use T S Q L command with Entity Framework diyelim. Şöyle yapıyoruz. Öncelikle yine context'imizi ayağa kaldırıyoruz. Context'imizi ayağa kaldırdıktan sonra yapmamız gereken işlem şu şekilde. Context üzerinden sorgulayacağımız tablomuza geçiş yapıyoruz. Mesela customer tablosuna. Daha sonra nokta dedikten sonra S Q L query adında bir metodumuz var. Bu S Q L query metoduna T S Q L komutumuzu yazabiliriz. Şöyle T S Q L'imi de kontrol edeyim. Doğru mu tablo adım? Evet, customer. Select yıldız from customer dedim. Hatta top on diyelim. İlk on kayıt gelsin. Bu şekilde bıraktığımızda bunu da şöyle to list olarak aldığımızda data bize list generic, şöyle list generic customer olarak gelecektir. Record list diyelim. Evet. Şimdi çalıştırdığımda context üzerinde customer tablosuna bir S Q L query gönderecek. S Q L query select top on yıldız from customer, yani customer tablosundaki ilk on kaydın tüm kolonlarıyla birlikte getir şeklinde bir sorgulama yaptık. Gidecek S Q L'e ilgili yazmış olduğumuz sorguyu çalıştıracak ve result'ını bize list generic olarak geriye dönecek. Use T S Q L command with Entity Framework metodumuzu main metodunun içerisinde çağıralım ve breakpoint'imizi ekleyip uygulamamızı çalıştıralım. F on'la devam edelim. Context'imizi oluşturduk. Şimdi context customer üzerinden S Q L query ile sorgulamayı gerçekleştirdi ve bakın ilk on kayıt benim karşıma geldi. Yani ben ne yapabildim? S Q L T S Q L komutlarımı Entity Framework'ün context'ini kullanarak sanki A D O nokta net iki nokta sıfırdaymış gibi bir sorgulama yapabildim. Sorgulama yapabildiğimiz gibi burada insert, update, delete işlemlerini de gerçekleştirebiliyoruz. Bunlarla alakalı olarak da kullanacağımız işlem şu şekilde. Onu da Yine customer'ın içerisinde şurada gösterebilirim. Context dedikten sonra nokta database diyoruz. Database'den sonra da execute S Q L command adında bir metodumuz var. Bu metodumuz yine içerisine bir T S Q L sorgusu almakta. Buraya mesela insert into customer dedikten sonra values kısmına değerlerimizi yazıp insert'ümüzü de gönderebiliriz. Bunu da gerçekleştirelim. Şöyle bir insert'ü burada hazırlayalım. Tablolarımızı görerek insert into customer values kısmına geldik. Şöyle yedi bin verelim. Ne diyelim? C A yüz diyelim customer koduna. İsmine de Ahmet şöyle Vatansever dedikten sonra create date'ine de get date diyelim. Evet, bu sorgumuzu burada değil, Entity Framework'ün içerisinde insert olarak çalıştırmak istediğimizi de söyleyelim. Geriye ne dönüyor? Dönüyor, integer dönüyor. Etkilenen kayıt sayısı dönecektir. Result int diyelim ismine de. Kayıt edelim. Şu bloğu kapatabiliriz. Tekrardan çalıştıralım. Şimdi F on'la devam edeceğim. Context benim S Q L context'im zaten. Database'in içerisinde execute S Q L command ile insert işlemi yapmak istiyorum. Bu insert işlemini gerçekleştirmek istediğimde geriye dönen result'ım bir. Yani insert'üm başarılı oldu. Hemen select yıldız from customer diyelim. Şöyle sona doğru gidelim. Kaydımız bakın burada. Eklediğimiz kayıt buraya insert olarak geldi. Entity Framework içerisinde işlemlerimizi Entity Framework'ün kendi komutlarıyla öğrendiğimiz, yani bu derse kadar öğrendiğimiz şekilde yapabildiğimiz gibi Entity Framework'ün S Q L query ya da execute S Q L command metotlarıyla da gerçekleştirebiliriz. Evet, bir sonraki dersimiz projemiz olacak. Projemizin T S Q L'inden başlayacağız. Projesini açacağız. Öğrendiğimiz bölümleri kullanarak devam edeceğiz ve bir Windows Form uygulamasını ayağa kaldırıp bu eğitimi sonlandırmış olacağız arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir Entity Framework Database First konusunda. Code First tarafıyla Database First tarafı arasında çok büyük bir fark yok. Bu eğitimi izledikten sonra ileride ben çekersem Code First eğitiminin ne kadar benzer olduğunu göreceksiniz ya da bu eğitim sonunda bir başka bir Code First eğitimi izlerseniz ikisinin birbirine ne kadar benzediğini, aslında sizin Code First'ü de bildiğinizi biliyor, öğreniyor olacaksınız. Entity Framework günümüzde çok sık kullanılan araçlardan bir tanesi. A D O nokta NET iki nokta sıfır projeler geldikçe üzerine yazmaya devam ediyoruz ama yeni açmış olduğumuz projelerimizde ağırlıklı olarak Entity Framework'ü kullanıyoruz. Bayağı bir zamandır kullanıyoruz. Söyleyeceklerim bunlar. Eğitimi aslında bitirdik. Proje tarafında görüşmek üzere. Bu kanalı takip edin. Bu kanal içerisinde yeni videolar da ben veya başka eğitmenler tarafından ekleniyor olacak. Bu arkadaşlarımıza destek verelim, abone olalım, işte bildirimleri tıklayalım, yorum yapalım, isteklerde bulunalım. Onlar da sizden gelen isteklere göre eğitime, kanala şekil versinler. Güzel bir oluşum. Genç arkadaşlarımız bu şekilde bir kanal açıp beni de davet ettikleri için ben de kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Önemli bir nokta var. Zamanımızı iyi kullanalım. Şu an bir virüs salgınından dolayı evdeyiz ama bu virüs salgını olmasa da dışarıda rahat bir şekilde dolaşabilsek de her zaman kendi kendimize yatırım yapacağımız zamanları ayıralım ve bu zamanları sanki karantinadaymışız gibi kullanalım ve kariyerimize devam edelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz zaten proje videosu.